Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bilgis eski bilgisayarın parçalarını inceleyeceğiz. Benim eski bilgisayarım biliyorsunuz ki bozuldu arkadaşlar. Yeni laptop aldım. Videolarda görmüşsünüzdür. Şimdi göstereceğim. Şimdi eski bilgisayarın parçalarını göstereyim. Bu güç kaynağıydı arkadaşlar şeyin. S S D'ye giden güç kaynağıydı bu. Hard diskti ya, ne S S D'si. Şu kablo. Bir sonraki videoda arkadaşlar bilgisayar toplamaya çalışacağız biraz. Belki yapabilirsek yapabiliriz, yapamazsak da bakarız arkadaşlar. Bu güç kablosuydu. Bak. Şunlardan biri L E D'e bağlıydı güç kaynağında. Anakarta bağlanan kısımda yani. Bu kabloyu şey diye aldım arkadaşlar. Ee, ne diye aldım? Devre falan lazım olur diye söktüm arkadaşlar anakarttan. Şimdi diğer parçaya geçiyoruz. Burada L E D var zaten. Şöyle gözüküyor mu? Evet. Bakın arkadaşlar L E D. Bunu çok incelemeye gerek yok. Yani. Bir tane de RAM var arkadaşlar, bilgisayarın parçası önemli olduğu için. Allah! Ne oluyor arkadaşlar ya? Tövbe bak. Bir şey yapmadım bak. RAM düştü. Şu markayı göstermeden mi göstereyim? Bakın RAM böyle. Sonra markayı gösterirsek başımıza iş alabiliriz arkadaşlar. O yüzden risk atmaya gerek yok sonuçta. Doğru söylüyorum. Şimdi beş yüz on iki megabaytmış arkadaşlar bu. Bu kaldırsa kaldırsa Windows X P kaldıracak bir RAM. Çok şey değil yani. İyi değil. Eski RAM yani sonuçta. Arkadaşlar yorumlarda belirtin ya. Şey, bilgisayar toplayıp Windows X P kuralım mı? Windows X P altmış dört bit edition olanı. Evet, istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Hep vallahi çekeceğim. İstiyorsanız tabii. Bilgisayar toplayacağım. Neyse arkadaşlar, videoda çok bir şey yok zaten. Uzatmanın da bir manası yok. Ama anlamı yok yani. Neyini uzatayım ki videoyu? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.